Tepemize çıkabilirler ha, bak şuraya. Ananı avradın oğlum, manyak çocuk.
Marked a location.
Lan ne oluyor?
Ne oldu lan? O ne lan öyle?
Kardeşim canınız mı sıkılıyor?
Taşta, taşta abi dur dur.
Abi o da taşta taşta.
Taşta bir kaldı, canı var, canı var.
Canı bir.
Bir canı var.
Oyna oyna oyna. Abi bak yanlış yapıyorsun.
Hadi yapma be.
Abi oyna ya.
Abi, abi, abi.
Öyle abi ama isim vermeye falan gerek yok.
Oo. Seri tut, seri tut Burak.
Ananı avradını sen.
Bir daha düşerse. Hayır. O bu.
Ananı. Ya hayır ya.
Hepimiz öldük. Sizin oraya.
Geldi. Canım yok.
Kitleyim. Geleceğim, kitleyim.
Lan canım yok.
Bir de kayanın yanında.
Ah be, info abi canım.
Oğlum dün akşam değil de o yayını kapatmayıp son maç eksi 52 yediğimiz var ya. Ben orada valla ağlayacaktım.
Onda
O kadar çok zoruma gitti ki. İki kişi, bir kişi daha geliyor adamdan. Ya hak. <laughs>
abi sen daha koşuyor şurada.
Oy.
Enemies ahead.
Oy.
Ben niye görmüyorum ya?
Oy.
Bu açıkta koşuyor.
Enemies ahead.
<laughs> Şaka mı yapan?
Taşta.
Enemies ahead.
Geçiyor. Aa vurdular onu. Tamam.
Hala taşta. Hadi. Ay.
Bakacak galiba. Bakıyor, bakıyor, bakıyor.
Enemies ahead.
Aa kankam özledin mi beni?
Buranın çatısında. 30. Yallah.
Üf, hadi bakayım. Abi çok uğraştık ama ya. Tatlılığına bakar mısın?